Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün Başkan Erdoğan sabah saatlerinde işçi ve memur maaşları alakalı bir açıklama yaptı. Hemen belirtelim videonun başında, yanlış anlaşılma olmasın, bir zam haberi değil bu arkadaşlar. Zamla ilgili bir şey açıklamadı. Keşke açıklasaydı. Sadece eskiyle yeniyi kıyasladı. Detaylara bakalım. Erdoğan bugün yani 25 Mart 2023 sabah saatlerinde, daha doğrusu 26 Mart 2023 tarihinde Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen İlim Yayma Vakfı 52. Genel Kurulu'nda konuştu. Başkan Erdoğan'a göre işçi ve memurlar AK Parti döneminde refah seviyesi üzerine çıktılar. Başkan Erdoğan, memur işçi maaşlarını IMF ile ödenirken biz şimdi kendimiz ödüyoruz dedi. Evet, eskiden yani 20 sene önce memur maaşları, işçi maaşları IMF ile ödendiğini söylüyor ve şimdi biz bu maaşları kendimiz ödüyoruz dedi arkadaşlar. Dün haberini yaptığımız hem video olarak hem web sitemiz memurlarhaber.com web sitesinde haber olarak yaptığımız Memurlar ve İşçiler Erdoğan'dan 8 maddede istekleri var adlı haber ve videoda kanalda duruyor arkadaşlar. O videoyu ve kanalı paylaşınız arkadaşlar. Orada kamu çalışanlarının isteklerini sizlere sıralamıştık 8 ayrı maddeyle. Erdoğan'ın satır başları şöyle. 1999 depremi sonrasında memur maaşlarını ancak IMF kredileriyle ödeyebilen bir Türkiye'den bugün hem depremin yaralarını saran hem de işçisine, memuruna, emeklisine her türlü desteği veren bir ülkeye kavuştuk diyor. İşte sizler de görüyorsunuz, her asrın felaketiyle mücadele ediyor hem de asrın projelerini tek gerçeğe dönüştürüyoruz. Emekli olmak için yaşı bekleyen 2 milyon 250 bin vatandaşımızın taleplerini karşıladık. Milletimizin 600 yıllık hayali olan otomobil teslimatları TOGG başlıyor dedi arkadaşlar. Ülkemizi bir üst lige çıkaracak Milli Muharip uçağımız başta olmak üzere pek çok savunma ürününü tanımlama yoluna hızla mesafe alıyoruz. İHA'mızı yaptık, SİHA'mızı yaptık, Akıncımızı yaptık. Hepsinden öte şu anda en üst segmentte jet uçağımızı yaptık. Karadeniz gazının milli dağıtım sistemimize verilmesine ilişkin çalışmalarda sona geldik. Türkiye'yi Irak üzerinden Körfez bölgesine bağlayacak kalkınma yolu ile ilgili en kritik adımı geçen hafta Irak Başbakanı ile attık. Önümüzdeki günlerde milletimize yeni müjdeler vermeyi de sürdüreceğiz. İçinde bulunduğumuz asrı Türkiye yüzyılı haline getirmek için canla başla çalışıyoruz diyor. Peki şimdi biz de size soralım. Peki siz değerli memur ve işçi kardeşlerimize soruyoruz. Geçinebiliyor musunuz? Maaşlarınız özellikle büyük şehirlerde yetiyor mu? Geçinebilmek için eksi bakiyenizi harcıyor musunuz? Hepinizi yorumlara bekliyoruz arkadaşlar.